Yeah. Yeah.
Metin ve diyagrama bakarak aşağıda verilen hedeflerin 17 amaçtan hangisine ait olduğunu belirleyerek noktalı alana amacın numarasını yazınız demiş. Çalışanların haklarını korunması için özellikle kadın göçmenler olmak üzere göçmen işçiler ve güvencesiz işlerde çalışan insanlar dahil bütün çalışanların güvenli çalışma ortamlarını geliştirilmesi. Burada insana yakışır ve ekonomik büyüme dediği için 8 numara olmalıdır. 2030'a kadar günlük 1,25 dolardan daha az gelirle yaşayanlar olarak tanımlanan aşırı yoksulluğu her yerde ve herkes için ortadan kaldırılması yoksulluğa son, yani 1 numarayla anlatılıyor. Yetersiz beslenmenin tüm biçimlerinin herkes için ortadan kaldırılması burada açlığa son diyerek 2 numarayla anlatılıyor. 2030'a kadar yaşa, toplumsal cinsiyet engelli, ırka, etnik kökene, dine, ekonomik ya da başka bir statüye bakılmaksızın herkesin güçlendirilmesi ve sosyal, ekonomik ve siyasal olarak kapsamının desteklenmesi denilmiş. Burada da eşitsizliklerin azaltılması, yani 10 numara anlatılmış. 2030'a kadar bütün kız ve erkek çocuklarının onları ilköğretime hazır hale getirecek olan kaliteli okul öncesi eğitime erişmesi, güvence eğitimi alınması demiş. Burada da nitelikli eğitim, yani 4 numara anlatılmış. 2030'a kadar uygun fiyatlı, güvenilir ve modern enerji hizmetlerinin evrensel erişiminin sağlanması. Burada da 7 numarada erişilebilir temiz enerji anlatılmış. Şiddetin tüm biçimlerinin ve şiddete bağlı ölüm oranlarının her yerde büyük ölçüde azaltılması da 5 numarada anlatılmış. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği diye 5 numarayla bu durum anlatılmıştır diyebiliriz. Gelecek kuşakların ihtiyaçlarını karşılayabilme olanağından ödün vermeksizin günümüz kuşaklarının ihtiyaçlarını karşılanabilmesi anlatan kavram aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada anlatılan sürdürülebilir kalkınmadır. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınma uygulamalarından biri değildir? Aydınlatmada LED ampuller tercih edilmeli. Su kaynakları kirletilmemeli. Banyoda tasarruf duş başlığı kullanılmalı. Bunları yaparsak dünya sürdürülebilir bir hale gelir. Ama verimli düşük beyaz eşyalar kullanırsak daha fazla elektrik enerjisi tüketmiş olacağız ve sürdürülebilirle ters bir durumdur. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda tanım verilen kavram aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yeniden değerlendirme imkanı olan atık maddelerin çeşitli nedenler işlemlerden geçirilip ham madde olarak üretilme sürecine katılmasına geri dönüşüm denecektir. Cevabımız B seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisinin geri dönüşümü yapılmaz? Pil, kağıt ve pet şişe geri dönüşümü yapılabilirken ıslak mendilin geri dönüşümü yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Görselde verilen logonun bulunduğu ürünlerin yani geri dönüştürülebilir ürünlerin ifadelerinden hangileri doğrudur? Geri dönüştürülebilirdir. Evsel bir atık olduğunu göstermez. Organik atık olduğunu da göstermez. Geri dönüştürülebilir bir malzeme olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm ile ilgili yanlış bir ifadedir? Ham madde tüketiminin azalmasını sağlar. Enerji tüketimini azaltır. Doğal kaynakların korunmasına katkı sağlar. Kaynaktan ayırma işlemi ekonomiye yük getirir. Hayır, kaynaktan ayırma yöntemiyle zaman ve ekonomi kaybı engellenir. Cevabımız dolayısıyla C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm işlemi değildir? Atık kağıtlardan yeni kağıt elde edilmesi geri dönüşümdür. Kızartma yağlarından sabun yapılması geri dönüşümdür. Metal atıkların işlenip korukluk yapılması geri dönüşümdür. Plastik şişelerin boyanarak dekoratif ürünler yapılması yeniden kullanımdır. Cevabımız C seçeneğidir. Sürdürülebilir kalkınma planlarının iki önemli ayağı vardır. Bunlardan biri kaynakların tasarruflu kullanımı, diğeri ise geri dönüşümdür. Aşağıdakilerden hangisi kaynakların tasarruflu kullanımına örnek değildir? Su damlatan muslukların tamir edilmesi kaynakların tasarruflu kullanımı ile ilgili bir durumdur. Gereksiz yanan aydınlatmaların kapatılması, binalara ısı yalıtımı yapılması, bunlar kaynakların tasarruflu kullanım için yapılacak uygulamalarken kağıt, cam gibi atıkların evlerde ayrıştırılması kaynakların tasarruflu kullanımına değil geri dönüşüme, kaynaktan ayırmakla başladığını anlatılmıştır. Burada cevabımız D seçeneğidir. Yeniden değerlendirme imkanı olan atık maddelerin çeşitli işlemlerden geçirilip ham madde olarak üretim sürecine katılmasına geri dönüşüm denir. Geri dönüşüm aşamaları yukarıda karışık olarak verilen aşamaların doğru sonuç hangisine doğru verilmiştir deniyor. İlk olarak yapmamız gereken maddeleri kaynağından kağıt, plastik, cam gibi ayırmaktır. Daha sonra yapmamız gereken bunları sınıflandırmaktır maddelerimizi. Daha sonra yapmamız gereken bu maddeleri değerlendirmek ve en sonra da yeni ürün oluşturma süreçleridir. Cevabımız dolayısıyla B seçeneği olmalı. 1 ton atık kağıdın geri dönüştürülmesiyle 4100 kWh elektrik enerjisinden 32 metreküp sudan ve 1750 litre sıvı yakıttan tasarruf sağlanabilmektedir. Verilen bilgiye göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Doğal kaynakların tüketimi azaltılır, enerji tasarrufu sağlanır, sıvı yakıt tüketimi azalır olacaktı. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir.
Aşağıdaki görsellerde geri dönüşüm kutuları verilmiştir. Geri dönüşüm kutuları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atıkların kaynaktan ayrılmasına katkı sağlar. Ülkemizin ekolojik ayak izinin azalmasına katkı sağlar. Sürdürülebilir kalkınma planını işlemesine destek sağlar. Bilgilerin tamamı doğru. Cevabımız D seçeneği olur. Yeşil bina uygulamaları ile ilgili hangisi yanlıştır? Yeşil bina uygulaması ülkemizde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu bilgi doğru değildir. Burada İngiltere'de başlayan bir yeşil bina olayını anlatmış. Uygulama ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Bu bilgi doğru çünkü baktığımız zaman burada ekonomik olarak daha az su tüketiminin düşürülmesi ekonomik olarak ülkeye katkı sağlayacaktır. Binalarda yenilenebilir enerji kullanımı sürdürülebilir kalkınma planına katkı sağlamaktadır. Evet, doğru. Burada görüldüğü gibi çevresel etkileri düşük ham madde çıkarımı, sorunlar içeriği, zararlı kimyasal madde malzemenin içermeyen malzeme kullanılması sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlayacaktır. Yeşil binalarda zararlı kimyasal içermeyen malzemeler kullanılmaktadır. Evet, burada zararlı kimyasal içermeyen maddeler kullanılmalı. Bunda diyor. Burada Türkiye'de kullanımı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Fosil yakıtların kullanımının artması sürdürülebilir kalkınmayı olumsuz etkiler. Evet, fosil yakıt kullanımı sera etkisine ve küresel ısınmaya sebep olur ve dünyanın iklimlerinin değişmesini ve birçok yerde olumsuz durumlar yaşanmasını sağlar ve gelecek kuşaklara kötü bir dünya bırakırız. Besin zincirindeki dengenin bozulmaması için kaynak kullanımı azaltılmalıdır ve kaynaklar tasarruflu kullanılmalıdır. Dünya ülkelerinin gelecek nesiller için karbon ayak izi miktarını azaltmaları gerekiyor ve dünyaya verdiği zarar azaltılmalı. Kaynakların kullanımı bireylerin gelir dağılımına göre oranlanmalıdır. Hayır, ihtiyaca göre oranlanmalıdır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Ülkemizde geri dönüşüm ile ilgili hazırlanan poster aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre hangisi yapılamaz diyor. En fazla kağıt karton cinsi maddelerde geri dönüşüm yapılmıştır. Evet, en fazla kağıt kartonda geri dönüşüm yapılmış. Atıkların bir kısmı geri dönüşüme kazandırılamamıştır. Burada bakın 2035 yılında bile geri kazanım oranı %60. Burada bakın geri kazanım oranı henüz istenilen seviyede değil ve bir kısmı geri dönüşüme kazandırılamamıştır. Camın geri kazanım oranı diğer maddelerden daha düşüktür diyemeyiz. Çünkü ne kadar camın üretildiğini bilmiyoruz. Bu yüzden oranlama yapamayız. 2017 yılında günümüze geri dönüşüme artış gerçekleşmiştir. Bakın burada giderek geri dönüşümde artışın gerçekleştiğini görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Sürdürülebilir kalkınma planı ile ilgili görselde verilen poster hazırlanmıştır. Posterle ilgili hangileri doğrudur diyor. Sürdürülebilir kalkınma farklı kalkınma alanlarında etkilidir. Evet, Bakıyoruz, çevresel, sosyal ve ekonomik alanlarda etkilidir. Çevresel kalkınma olmadan diğer alanlarda kalkınma sıkıntılı olacaktır. Evet, çünkü diğerleriyle bağlantılıdır. Çünkü çevresel diğerlerinin temelini oluşturuyor. Ekonomik kalkınma olduğu zaman çevresel kalkınma da olacaktır. Hayır. Burada önce çevresel olacak. Çevresel olmadan sosyal olmayacak. Sosyal olmadan da ekonomik olmayacak. Dolayısıyla ekonomik kalkınma en son buradaki aşamadır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği 1 ve 2 olmalı. 2012 yılında enerji elde etmek için kullanılan yakıt oranları ve 2040 yılında tahmini kullanılacak yakıt oranlarına ait grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Yenilenebilir enerji kaynaklarından daha fazla faydalanılması olumlu bir beklentidir. Evet, doğru. Burada baktığımız zaman nükleer enerji, doğal gaz ve petrol, kömür yenilenemezken yenilenebilir enerji burada gösterilmiştir. %14'ten %19'a çıkması çevreye zararı azaltacağı için doğru bir, olumlu bir beklentidir. 2040 yılında kömür ve petrol kaynaklarının azalacağı düşünülebilir. Burada kömür 29'dan 24'e, petrol 31'den 26'ya düşmüş. Demek ki petrol ve kömür yataklarının azalacağını öngörebiliriz. Dünyanın yüzey sıcaklığındaki artışı 2040 yılında da devam edeceği öngörülebilir. Şu andaki küresel olaylardan burada kömür ve petrol ve doğalgaz tüketildiği için yine fosil yakıt kullanımı devam edecektir. Dolayısıyla fosil yakıt tüketimi artacağı için dünyada yine ısınmanın devam edeceğini, küresel ısınmanın devam edeceğini öngörebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yeah.
Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır deniyor. Atmosferde bulunan sera gazı miktarı küresel artışı küresel ısınmaya sebep olmaktadır. Doğru. Buradaki bilgiyi doğrulayabiliriz. Her iki sera etkisine sebep olan gazlar farklıdır. Bu bilgi doğru değildir. Görüldüğü gibi doğal serada da insan etkisiyle de serada da aynı benzer gazlar olduğunu görüyoruz. Sürdürülebilir kalkınma ile atmosferdeki sera gazı miktarının doğal seviyeye ulaşması hedeflenmektedir. Doğru. Karbon ayak izi miktarının artması insan etkisiyle sera etkisini artırmaktadır. Burada B seçeneğindeki bilginin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Sürdürülebilir kalkınma ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dünya ülkeleri çevreye zarar vermeden ekonomik büyüme politikası yürütmelidir. Bu bilgi doğrudur. Çünkü dünyamızın gelecek kuşaklar için korunması ve iklimimizi korumamız gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınma için zarar vermeden bunu gerçekleştirmek gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınma planı yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımı ile gerçekleştirilebilir. Hayır, bu yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, yani çevreci kaynaklarla yapılmalı. Sürdürülebilir kalkınma ile sadece ekonomik kalkınma sağlanabilir. Hayır, çevresel, ekonomik ve sosyal kalkınmayla sağlanabilir. Sadece ekonomik kalkınmayla sağlanamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A seçeneği. Günlük hayatta her sifon çekmede 2 litre su atılır. 4 kişilik bir aile ortalama günlük 30 litre su tüketir. Bir bilim projesi yarışmasında sifon çekmeye son adlı projenin sunumu aşağıdaki gibi yapılmıştır. Projenin amacı su tasarrufu sağlamak. Lavabo kullanılan atık su depoda biriktirilerek dezenfekte edildikten sonra tuvalet sifonuna gönderilir. Bu projeyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Kişisel temizlik için sifonu daha fazla kullanmalıyız diyor. Hayır, doğru değildir. Burada su tasarrufu sağlıyoruz. O zaman daha az kullanmalıyız. Atık suları aynı mantıkla toplayıp tarla sulamasında kullanabiliriz. Evet, burada atık suyun arıtımından tarla sulamasında kullanabilir. Sebze ve meyveleri yıkadığımız su ile çiçekleri sulayabiliriz. Yani onları değerlendirebiliriz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Sürdürülebilir kalkınma planının temel taşlarından biri de kaynakların tasarruflu kullanımıdır. Aşağıdaki önerilerden hangisi su tasarrufu için uygun değildir? Diş fırçalama, el yıkama gibi faaliyetlerde suyu kullanmadığımız anlarda musluğu kapatmalıyız. Düşük akımlı duş başlıkları ve musluklar kullanmalıyız. Muslukta kaçaklarını tespit edip tamir ettirmeliyiz. Çamaşır ve bulaşık makineleri tam doldurmadan çalıştırmalıyız. Hayır, tam doldurmalıyız ki daha az su kullanıp tasarruf sağlayabilelim. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi uygun değildir? Plastiğin kirliliğinin önüne geçmek için plastik geri dönüşümü arttırmalıdır. Kimyasal plastik yerine biyoplastik üretimi yaygınlaştırılmalıdır. Biyoteknolojik uygulamalarla plastiği ayrıştıran bakteriler üretilebilir. Fakat D seçeneğinde plastik atıklar insanlar dışındaki canlılara zarar vermektedir diyor. Hayır, tabii ki insanlara da zarar verir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. Buna göre çıkarımlarından hangisi yapılabilir? Plastik atıkların uzun süre bozulmaya uğramaması plastiklerin verdiği zararı arttırmaktadır. Doğru. Plastik atıkların geri dönüşümü canlılara verilen zararı azaltabilir. Bu da doğru. Çünkü geri dönüşümle çevrede plastik malzeme azalacak. Bu da bize verilen zararı azaltacaktır. Plastik atıklar küçük deniz canlılarına zarar verirken büyük deniz canlılarına zarar vermemektedir. Hayır, bu da doğru olmaz. Büyük canlılara da zarar verecek. Çünkü küçük canlıları yiyen büyük canlılar da plastiğe maruz kalacaktır. Cevabımız 1 ve 2 A seçeneği. Günde 3 kez dişimizi fırçaladığımızda ve fırçalama sırasında suyu hiç kapatmadığımızda 6 litre su tüketiriz. Suyu kapatarak fırçalama işlemi yaptığımızda ise 1 litre su tüketiriz. 4 kişilik bir aile sadece gerekli olduğu zaman suyu açarak dişini fırçalarsa bir ayda 600 litre su tasarrufu sağlanmış olur. Banyoda klasik duş başlığı kullanıldığında duş süresinde 20 litre, düşük akımlı duş başlığı kullanıldığında duş süresince 10 litre su tüketilir. 4 kişilik bir ailede düşük akımlı duş başlığı kullanımında her gün duş aldığı düşünürse ayda 1200 litre su tasarrufu sağlayabiliriz.
Burada 3. soruda otomobil ile hortum ile yıkadığımızda 200 litre su tüketiriz. Otomatik doldurmalı boşlukla yıkadığımızda 100 litre su tüketiriz. Haftada bir kez otomatik doldurmalı başlıkla arabamızı yıkarsanız ayda 400 litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Evinizde tesisat problemi nedeniyle yaklaşık 10 litre su kaybı yaşanıyor. Bozuk tesisatın onarımı onardığınızda bir ayda 300 litre su tasarrufu sağlamış oluruz. İlk 4 sorudaki tasarruf öncesi ve tasarruf sonraki grafikler bu şekilde olmalıdır. Suyun litresi 0,05 lira ise bir ayda 125 liralık ailemize katkıda bulunabiliriz.
Yeah.
Çevre kirliliği sebepleri ve alınacak önlemlerle ilgili hazırlanan balık kılçığı posterine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Termik santral yerine hidrolik santral kullanılmalıdır. Bunu söyleyebiliriz çünkü hidroelektrik santral yenilenebilir bir enerji kaynağıdır ve çevre kirliliğine sebep olmaz. Tarım ilaçları ve gübreler sadece toprak kirliliğine sebep olmaktadır. Hayır, doğru değildir. Burada baktığımız zaman tarım ilaçlarının sadece toprak değil, görüldüğü gibi su kirliliğine de sebep olduğu görülüyor. Dolayısıyla toprağı da yine kirletebiliyor. Dolayısıyla yanlıştır. Filtreleme ve arıtma test sistemleri çevre kirliliğini önlemek için etkili önlemlerden biridir. Evet, burada baktığımız zaman filtre takılmalı. Burada arıtma sistemleri kullanılmalı. Bunlar yöntemlerinden bir tanesidir. Geri dönüşüm kaynak tüketimini azaltarak toprak, hava ve su kirliliğini azaltabilir. Burada bakın geri dönüşüm yapılmalı. Burada da enerjilerin kullanımıyla birlikte hava ve su kirliliğinin azaltıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Geri dönüşüm değerlendirilebilen atıkların fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirerek yeni bir madde ya da ham madde ürüne dönüştürülmesidir. Örneğin pet şişeden naylon ip elde edilir. Atık çeşitleri ve geri dönüşümle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Tıbbi atıkların tamamı geri dönüşümü yapılabilir. Bu bilgi doğru değildir. Tıbbi atıklar geri dönüştürülemez maddelerdir. Sadece evsel atıkların geri dönüşümü yapılabilir. Bu bilgi doğru değildir. Endüstriyel atıklar da, inşaat atıkları da geri dönüştürülebilir. Yine burada tehlikeli dediğimiz pil gibi maddeler de geri dönüştürülebilir. Çevre kirliliğini önlemek için geri dönüşüm tek başına yeterlidir diyemeyiz. Tabii ki insanların bilinçlendirilmesi de gerekiyor. Atık miktarının azaltılması da gerekiyor. Sadece geri dönüşüm değil. Cevabımız D seçeneği olmalı. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur diyor.
Burada atıkların tekrar ham madde kaynağı olarak kullanılması ham maddenin korunması için önemlidir. Bu bilgi doğru. Atık malzemelerin ham madde olarak kullanılması başka ülkelerden ham madde ithalatını azaltarak ülke ekonomisine katkı sağlar. Bunları söyleyebiliriz fakat geri dönüşüm sırasında kullanılan fiziksel ve kimyasal işlemler için harcanan enerji sıfırdan üretim için enerjiden daha fazladır bilgisi doğru değildir. Sıfırdan üretilen enerjide sıfırdan üretilen malzemede daha fazla enerji kullanacaktır. Burada bu durumlar belirtilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 3 B seçeneğidir. Geri dönüşümle ilgili çıkarımlardan kaç tanesi doğrudur? Kompozit malzemeli ambalajlar süt ve meyve suyu gibi sıvı gıdaların ambalajlanmasında kullanılır. Bu ambalajların %80'i kağıt, geri kalanı plastik ve alüminyumdur. Geri dönüşüm evlerde başlar. Geri dönüşüme gönderilecek pil, kağıt, metal gibi malzemeler ayrı ayrı biriktirilir. Kullanılmış içecek kutuları öğütme, ayrıştırma ve hamurlaştırma işleminden geçirilir. Burada bakalım kullanılmış içecek kutuları öğütme, ayrıştırma ve hamurlaştırma işlemlerinden geçiyor. Dolayısıyla doğrudur. Geri dönüşüme gidecek malzemelerin evde ayrılıp temizlenerek geri dönüşüm kutularına bırakılması gerekir. Bu da doğru olur. Bu da doğru bir bilgidir. Kaynaktan ayırma. Polietilen ve alüminyum işlenip ham madde ve yeni ürüne dönüştürülebilir. Burada baktığımız zaman alüminyum ve polietilen görüldüğü gibi burada işlenip yeni madde olarak ürüne dönüştürülebiliyor. Alüminyum gaz dönüştürücüsünden geçiyor ve yeni maddeye dönüştürülebiliyor. Bunu da söyleyebiliriz. Geri dönüşüm maddesi sadece eskiden kullanıldığı şekilde dönüştürülebilir. Hayır, doğru değil. Farklı bir ürüne dönüştürülebiliyor. Plastik ve metal atıkları geri dönüşüm ile farklı kullanım alanlarına ham maddeye dönüşebilir. Bunu da yine söyleyebiliriz. Burada baktığımızda 4 tane bilginin doğru olduğunu, cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.
Yeah.